sekiz on dört Temmuz haftası astroloji gündemi bizi neler bekliyor? Ay Aslan Burcu'nda. O yüzden aşk, ilişkiler, çocuklar, hobiler, organizasyonlar bu hafta duygusal hayatımızda gündemimizde olmuş olacak. Merkür, eğitimler, imzalar, anlaşmalar, seyahatler konusunda destek verici bir konumda. Bu konularla ilgili gündeminiz var ise Jüpiter'in desteği yanınızda. Venüs ilişkilerde ani değişiklikler getirebilir. Yeni tanışıklıklar, yeni aşk, başlangıç ya da ilişkilerdeki ani bitişleri de tetikleyebilir. Bu hafta özgür ruhumuz ön planda, ilişkilerde çok kısıtlanmaya gelemediğimiz bir zaman dilimindeyiz. Ani sıra dışı ilişkiler ve kişiler de bu hafta gelebilir. Aynı zamanda parasal konularda da ani gündemleri ve değişimleri de piyasalarda getirebilir. Ve hafta sonu itibariyle ilişkilerde kıskançlık ve gizli konular, gizli ilişkiler gündemde, dikkat.